Bayram Kayacık kardeşimiz en sonunda CD'sini yapıp vatanı olan köyüne geldi. Sizlerle birlikte kendi bestelemiş olduğu şarkılarını, türkülerini söyleyecek. Bu arada CD'si de çıkmıştır. Ben Yeşilyurt köylerinden ve misafirlerimizden, eniştelerimizden rica ediyorum. Birer tane CD'sini alıp Bayram kardeşimize yardımcı olursak ne mutlu bize diyorum. CD'si burada sahnenin yanında. Herkes alıp arabasına koyup dinleyebilir. Bayram yaklaşık 15 yıldır bu müzik için uğraşıyor. Biliyor musun? Profesör saz çalıyor, bağlama çalıyor. Ama şu anda da bir yeni CD çıkarttı. O CD ile beraber ben sizin alkışlarınızla onu sahneye davet ediyorum.
Sevgili Yeşilyurt köylüleri, hepinize hoş geldin diyorum değerli misafirler. Sizler de hoş geldiniz. İsmail abiye teşekkür ediyorum, dernek başkanlarına bizlere bu sahneleri hazırladıkları için. Onlara da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Çekiyor şu anda. Öyle git. Arada yaklaş şöyle dolaşarak git.
Değirmen başında vurdular beni, oy, vurdular beni, oy. Kirli tütünlü sardılar beni. Kirli tütünlü sardılar. Vurma zalim vurma, nardan esiye, nardan esiye. Anamın babamın bir tanesi. Anamın babamın bir Atımı bağladım nar ağacına, oy, nar ağacına, oy. Perçemim dolaştı gül ağacına. Perçemim dolaştı gül ağacına. Vurma hain vurma, nar tanesiye, nar tanesiye. Anamın babamın bir tanesi. Anamın babamın bir tanesi.
Köyümüzün sunucusunu İsmail Alış abime teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Buradaki yabancı misafirlerimiz de var. Onlara da tekrar hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, bize Bayram kardeşimize çok teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık. Nerelerden geldi, bizi yanlış bırakmadı. Yalnız rica ediyorum, rica ediyorum. Birer CD'sini lütfen ama lütfen alalım. Mustafa Levent diyor ki birkaç çocuğuyla birkaç tane gönderin diyor Bayram.